Canımız ciğerimiz, biricik müteahhitlerimiz, bu halkın arkasındaki en güçlü insanlar, en güçlü desteğimiz, özellikle deprem bölgesinde binaları olanlar nedense birdenbire yurt dışı tatili yapmaya karar vermişler. Bir tanesi Karabağ'a kaçarken yakalandı. Gerekçesi de orada bina yaptığı insanlara tapularını vermekmiş, elden teslim etmekmiş. Bir başkası Kıbrıs'ta yakalandı, Lefkoşa'da. Bir başkası bu sabah Gürcistan'a kaçarken İstanbul Havaalanı'nda yakalandı. Pardon, kaçarken demişim, tatil yapmaya giderken. Bazıları İstanbul'da daha hazırlık yaparken yakalandı. Bir yandan da bakıyorum, ulan ne de güzel evlerde yaşıyor ha bunlar. Özellikle evlerinden çıkartılanlara bir bakıyorum, evler gerçekten şahane. Anlıyorsun zaten aşağı yukarı evinin halinden, araçlarının kalitesinden, kimin işini doğru yapıp yapmadığını, gereğinden fazla şatafatlı evi varsa çok rahat anlıyorsun ki bu bir yerden yolsuzluklara karışmış. Hepsini zan altında bırakmak istemem ama birçoğu böyle. Bu çıkarımı nereden yapıyorsun dersen de binaları yıkılmayan müteahhitlere de ulaşıyorlar. Hatay'da yaptığı binaların çoğunun otuz beş kırk yıllık olduğu ve hiçbirinin yıkılmadığı müteahhitlerin evlerine baktık. Bildiğin senin benim evim gibi evler. Dümdüz ev. Şatafat yok, lüks yok. Bir diğer yandan da deprem bölgesinde ayrı bir mücadele var. Avukatların yaptığı bir mücadele. Devlet dairelerinin önünde nöbet tutuluyor. Yıkılan binaların da bulunduğu, imar izinlerinin olduğu, denetim raporlarının olduğu devlet dairelerinin önünde insanlar nöbet tutuyor. Çünkü bazıları tırnak içinde bu vatanın çok namuslu memurları o evraklara bir şeyler yapabilirler. Nasıl olsa afet durumu, aa birden nedense o binaların evrakları kaybolmuş olabilir. Onların önünde nöbet tutuyorlar. Dokundurtmamaya çalışıyorlar. Keşke müteahhitlere yurt dışına çıkış yasağını depremin ilk gününde verselerdi. Eminim ki çoktan birçoğu da kaçmıştır. Bundan sonraki süreci merak ediyorum ama İstanbul depreminde olan şeyler gibi mi olacak? Birkaç podcast öncesinde Veli Göçer'in örneğini vermiştim. yüz doksan beş kişinin hayatını kaybetmesine sebep olmuş bir müteahhit sekiz yıl içeride yattıktan sonra çıkıyor. Sonra tekrar müteahhitliğine devam etmeye başlıyor iki bin on sekizde. Bu insanlar da yedi sekiz yıl mı yatacak sadece içeride, yoksa paralarına el konulduktan sonra ağırlaştırılmış müebbetle mi cezalandırılacaklar? Biz bunu merak ediyoruz. Şunu da çok düşünüyorum. Acaba o kişilerden bazıları partili. Partililere ne olacak? Çünkü maalesef şöyle de bir olay var. Olayların ilk anında yüksekten ceza veriyorlar. Bu da sağ sol meselesi değil bu arada. Bir Türkiye sorunu. İnsanların ateşi söndükten sonra bir iki yıl içinde o kişiler birden dışarı salınabiliyor. Hatırlarsınız Soma olaylarını. Soma olaylarından dolayı şu an içeride kimse yok. Alın size bir örnek. Verilmesi gereken cezalar konusunda benim istediğim şeyler daha da beter aslında da bunları dile getirince bazılarınız bayağı bir korkabilir. O yüzden hiç dile getirmemem gerekiyor ama böyle nasıl anlatsam sevgi dolu şeyler ya, böyle çok sevmeli. Hani meydanlarda böyle yatırıp sevmeli. Böyle yanaklarını çok sıkmalı. O kadar çok o kadar çok mutlu olacaklar ki işte o serotonin yüksekleri öyle bir çıkacak ki gözlerini kapattıktan sonra bir daha açamayacaklar. Öyle Güzel şeyler istiyorum onlar için. Bir yandan da insanlar olarak üzerinde durmamız gereken en önemli sıkıntı da bizim küçümsediğimiz bir olay var devlet dairelerinde. Rüşvet. Rüşvet çok basit suçmuş gibi gösteriliyor bize. Aa, bin lira aldı işini gördü. Hayır. Rüşvet olayı olmasa müteahhitler böyle davranamazdı. Yolsuzluklar yapılmıyor olsa bu müteahhitler bu kadar çok bina yapamazdı. Bu binalarda yıkılmazdı. İnsanlar hala hayatta olabilirdi. Yolsuzluk dediğimiz şey, rüşvet dediğimiz şey küçümsenecek olaylar değil maalesef. Bir ülkenin en büyük yozlaşmasının sebebi de bunlardır. Sen kötüye asla izin vermemen gerekiyor. Para konusunda hırslı, aç olan insanın önünü açmaman gerekiyor. Onun önüne engeller koyman gerekiyor. Birçok belge ortaya çıktı. Dayanıklı olmadığı halde belediyelerden izin almış bu binalar. Orada altına imza atan herkesi yok etmen gerekiyor. Hatta gerekirse diğer memurlara da ayda bir zorunlu olarak onların hapislerde nasıl çürüdüğünü de onlara zorunlu bir şekilde izlettirmen gerekiyor. Öyle önemsenmesi gereken bir şey bu. Bu konulara örnek olarak çok da güzel gelişmiş ülke örnekleri var. Ablamlar Fransa'da evlerinde yapacakları basit değişikliklerde bile devlet dairelerinde o kadar çok çabalıyorlar ki öyle kolay kolay herkese izin vermiyorlar. Bir bina yapacaksın, o kadar çok evrak işi var ki bunun. Sürekli bir şeyin denetiminden geçiyorsun. Sürekli engellerle karşılaşıyorsun. Engel diyorum bunu aslında ama onlar sizin hayatta kalabilmenizi sağlayan şeylerin en başında geliyor. Burada müteahhitlere de izin veren sistemi de yargılamak gerekiyor. Bakalım kaç kişi tutuklanacak? Yanlış hatırlamıyorsam yüzün üzerinde kişi gözaltına alınmıştı. Müteahhitler için söylüyorum bunu. Sadece şu anlık biri tutuklanmıştı. Rönesans Rezidans'ın müteahhiti. Ama diğerlerine ne olacak? Çok merak ediyorum. Lütfen az çok demeden de sağda gördüğünüz fon hesaplarına bağışlarda bulunabilirsiniz.